Tabii ki dolgu ve botoks işlemlerinden sonra en sık yaptığım işlem mezoterapi işlemleri. Mezoterapi cildin zamanla kaybolan tüm yapı taşlarını yerine koyan harikulade bir tedavi. Sıklıkla uyguluyorum. Hatta Paris Işıltısı da klinikte en sık uyguladığım mezoterapi ürünü. Hastanın cilt kalitesini artırmak neden önemli? Aslında bunu her hastaya, her konsültasyonda defaatle anlatıyorum. Öncelikle şu örneği veriyorum. Harika bir salon takımı aldınız, harika mobilyalar aldınız. Ancak o mobilyayı koyacağınız salon ya da oda gerçekten çok kirli. İstediğiniz kadar güzel olsun aldığınız ürün asla kendini göstermeyecektir. Bu sebeple vitamin, mineral, amino asit, hyaluronik asit içerikli mezoterapi enjeksiyonlarını yapıyorum ki daha sonradan dış görünüşümüzü değiştirecek dolgu, botoks gibi işlemler çok daha efektif bir şekilde sonuçlarını verebilsin. Kliniğimde en sık kullandığım mezoterapi ürünü kesinlikle NCTF 135 Paris Işıltısı. Aynı zamanda hastalarımın da en çok talep ettiği ürün aslına bakarsanız. Harika bir kompozisyona sahip, ideal dozlanmış hyaluronik asit, vitaminler, mineraller, amino asitlerle her endikasyonda, her yaş grubuna hitap edebilen harikulade bir ürün. Paris ışıltısı gereksinim duyulan her cilt bölgesine uygulanabilir. Esas uygulama bölgesi her ne kadar yüz, göz çevresi, boyun ve dekolte olsa da unutulan ve yaşlanmayı belirten iki bölge daha var. Birincisi elimizin sırt bölgesi, ikincisi de dizlerimiz ve dirsekler. Buradaki koyu halkalar koyu halka görünümünü azaltmada, ince kırışıklıkları açmada ve bu bölgenin rejüvenasyonunu sağlamada her ne kadar çok sık kullanılmasa da harikulade etkiler yaratan bir ürün. Uygulanacağı endikasyona ve hastanın yaşına bağlı olmakla beraber tabii ki de seans sıklıkları ve aralıkları değişebilir. Ancak ürünün ideal kullanım şekli prospektüs bilgisi. 2 hafta arayla 3'er ardışık seans, daha sonrasında idame dozları olan bir ay arayla 2 tane seans olarak belirtilmekte. En başta da belirttiğim gibi her hasta kendine özgüdür. Her hastanın ihtiyaçları kendine özgüdür. Seans sıklıkları ve aralıkları da buna göre değişecektir. Az önce de açıkladığım gibi zaten ardışık belli bir uygulama şeması var. Daha sonrasında idame hatırlatma dozları mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü ben tedavi uyguladım, tamamen bitti, ömür boyu bir daha gereksinim yok gibi bir şey yok. Ayrıca kaldı ki her zaman için yaz mevsimine girişte cildimizi yaza hazırlamalıyız. Yazın etkilerini ultraviyole ışınla kuruluğa hazırlamalıyız. Kış mevsimine girerken tabii ki de mutlaka nemlendirmek, hyaluronik asit miktarını arttırmak gerekir. Bu sebeple hastalarımı bu 5 ardışık tedavi şemamı uyguladıktan sonra mutlaka idame dozlarını yıl içerisinde mevsim geçişlerinde çağırıyorum. Aslına bakarsanız Paris ışıltısı çok konforlu bir işlem. Sosyal hayata dönüş hızınız oldukça yüksek. Herhangi bir downtime yok. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Tabii ki burada söyleyeceğim birkaç temel uyarı var. Enjeksiyon bölgelerinde küçük küçük papüllerimiz, enjeksiyon noktalarımız belli olabilir. Bu kişiden kişiye emilim kapasitesine bağlı değişiyor. 15-20 dakikada geçen hastam da var, 6 saatte geçen de var. Bir günde emilimi tamamlanan hasta da var. İlk bir gün boyunca, uygulama yapıldığı gün boyunca asla makyaj yapılmamasını, yüze herhangi bir şey sürülmemesini, duş alınmamasını, Yüze çok fazla su değdirilmemesini, hamam, sauna gibi nem içeren etkinlikler yapılmamasını söylüyorum. Ama kesinlikle ertesi gün istediğiniz kapatıcı fondöteni sürüp hayatınıza devam edebilirsiniz ki kaldı ki emin olun ki çok çok minik noktalar haricinde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Aslına bakarsanız gözaltı morluğu çok kompleks bir olay. Genetik olabilir, daha sonradan gelişmiş olabilir, cilt inceliğine bağlı olabilir. Birçok faktör etkili. Genetik gözaltı morluklarında ne yazık ki ne yaparsak yapalım belli bir noktaya kadar iyileşme sağlayabiliriz. Ancak daha sonradan oluşmuş diğer faktörler sebeple gözaltı morluklarında Paris ışıltısı harikulade etki ediyor. Ardışık seanslarımızı uygularsak, daha sonrasında hasta devam tedavilerine, ev devam tedavilerine uyarsa çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hastalarımda Paris ışıltısını gözaltı morluklarında seve seve kullanıyorum. Sadece morluklarda da değil, aynı zamanda göz çevresinde bazen botoksla açılmayan çok ince kırışıklıklar var. İçeriğindeki ideal dozlanmış hyaluronik asitle de bu ince kırışıklıkları açmada birebir. Hasta seçimi ve hastaya göre işlem seçiminde benim için önemli faktör kesinlikle öncelikle yaş, kronolojik yaş. Ancak kronolojik yaş ve cilt yaşı aynı şey kesinlikle değil. Çünkü beslenmesine dikkat eden, sigara içmeyen, güneş koruyucusunu kullanan, ev devam ürünlerini kullanan bazı hastalarımız var ki cilt yaşları kronolojik yaşlarından tamamen bağımsız ve çok daha dinç, harikulade görünüyorlar. Hasta seçiminde öncelikle tabii ki bir kronolojik yaş, ikincisi de bu zamana kadar neler yaptığı ya da neler yapmadığı benim için önemli. Tabii ki bunun haricinde aynı zamanda da hangi endikasyonda hangi ürünü kullanacağımız önemli. Gözaltı koyu halkaları olabilir, göz çevresindeki ince kırışıklıklar olabilir, akne skar izleri olabilir, cilt tonunun aydınlanmasını isteyen hastalarımız oluyor. Yaşlılık prosesinde aslında gözden kaçırılan ve yaşımızı ele veren bir bölge var ki boyun ve dekolte bölgesi. Bazı hastalarımızda boyun dekolte rejüvenasyonu içinde kullanıyorum. El sırtında, eller de boyun ve dekolte gibi yaşı ele veren ve gözden kaçırılan bir bölge. El sırtında kullanabiliyorum. Dediğim gibi yaş, hastanın bugüne kadar kendine bakmak sürecinde, pozitif yaş alma sürecinde neler yaptığı ve hangi endikasyon için geldiği aslına bakarsanız benim için temel seçim öğeleri. Sorulduğuna çok sevindiğim bir soru bu aslına bakarsanız. Enerji bazlı cihazlar son zamanlarda oldukça revaçta ve klasik mezoterapiler bir tık da olsa geride kalmaya başladı. Mezoterapileri cihazla kombinlediğimizde çok daha efektif sonuçlar alıyoruz. Kendi kliniğimde 6 iğne radyofrekans cihazına sahibim. Birçok meslektaşım da 6 iğne radyofrekansla veya başka enerji bazlı cihazlarla Paris ışıltısını kombinlemekte. Paris ışıltısı bir mezoterapi işlemi en başta bahsettiğim gibi cildin orta katmanına gerekli ürünleri, aktif içerikleri enjekte ediyoruz. Ancak cildin etkisini göstermediği diğer katmanlarında, daha derin katmanlarında altı iğne radyofrekansla kontrollü iğne giriş çıkışları ve cildin alt tabakasını ısıtan radyofrekans enerjisiyle harika efektivitesini artıran kombine bir tedavi yaratmış oluyoruz.